İYİ Parti Kayseri Büyükşehir Belediye Meclis Grup Başkan Vekili Kazım Yücel, İYİ Parti'nin kurulduğu günden bu yana oyunu %20'lerin üzerine çıkararak Umut Partisi olduğunu söyledi. Muhalefetin Kayseri'deki sesi olduklarını vurgulayan Yücel şöyle konuştu.
Bugün İYİ Parti 5. yaşını kutluyor. 5 yıl önceye döndüğümüzde ben bugünü şöyle hayal ediyorum. Bir parti kuruluyor, bir genel başkan var. Demirlere ellerini tutmuş ve ısrarla parti kuracağım ve bu parti Türkiye'nin kurtuluşu olacak demişti. Ben o günden bugüne kat edilen yollara şöyle bir baktığımda gerçekten %20'lerin üzerine çıkan Türkiye'de bir oy oranıyla bir umut partisi oldu. Bugün muhalefetin belki de Kayseri'de sesi oldu. Belki Türkiye'de vatandaşların, ev hanımlarının, beylerin, iş adamlarının artık hayallerindeki umutlarının süslediği bir parti oldu. Ben 5. yıl içerisinde alınan kararların dahi bugün Türkiye'nin iktidarını değiştirdiğini görüyorum. Ben Millet İttifakı'nın Türkiye'nin kaderini değiştireceğini biliyorum. En azından güçlendirilmiş parlamenter sistem eğer bugün konuşuluyor ise bunun en büyük mihenk taşlarından bir tanesi de bugün İYİ Parti olmuştur. Genel Başkanımız hiçbir zaman koltuk sevdalısı olmamıştır. Ayakkabı eskitmiştir. Bize de bu öğütleri vermiştir. Biz de Genel Başkanımız gibi kendisi Türkiye sattığında sahada gezerken biz de yerel satıhta sahalarda dolaştık ve şunu gördük. Biz 5. yıla geldiğimizde aslında birçok partinin 50 yılda yapamadığını yapmışız. Biz bugün %20'leri konuşurken seçim sandıklarında belki de iktidar partisi olacağız. Belki de birinci parti olacağız. 5. yılımızı inşallah 6. yıla giderken iktidarla taçlandıracağız. Türkiye'yi idare edeceğiz. Türkiye'ye barışı getireceğiz. 6. yaş günümüzde ülkenin iktidarını yöneten bir genel başkan ve ekibiyle birlikte ben umut ediyorum. Gerçekten halkın beklediği bir parti, sorunları çözen bir iktidar olma yolunda emin adımlarla ilerliyoruz. Ben buradan emeği geçen tüm o gün bu partiyi kuran başta genel başkanım olmak üzere Türkiye satında ne kadar, Kayseri satında ne kadar arkadaşımız varsa hepsine teşekkür ediyorum gayretleri için. İnşallah biz de onlara layık olma çerçevesinde ve iktidarı göğüslediğimizde de bunları tekrar iade edeceğimiz nice 5. yıllar geçirmemiz dileğiyle inşallah Kayserimize, ülkemize İYİ Parti'nin 5. kuruluş yılı hayırlı olsun diyorum. İyi bir iktidar yolundaki bir yarışın bence seçimlerin havasına girdiğimizde görüyorum. Bu 5. yılımızı biliyorsunuz bir hafta erteleyerek kutladık. Bartın'da kaybettiğimiz maden işçilerimizin hepsine Allah'tan rahmet, yakınlarına da bu vesileyle başsağlığı diliyorum.